Kurbağanın dünyası, 3-5 avuç su. Kurbağanın dünyası. Hava zaten güneş çok yakıcı, kurbağa su birikintisini bellemiş kendine yurt, toprağı taşı suyu hayat, oh ne rahat, ölür de vermez kimseye, kimse etmez rahatsız hayat geçiyor beş parasız, tek derdi hava sıcaklığı fazla arttı mı su azalıyormuş çukurda, hele akşama etti mi göz önünde kaynak gir içine yıkan serinle düşman işgalinden kurtul böylece bulut gelse güneşin önüne gölgenin gelmesi tuttuğu her zaman en başta dilek, etrafta bile yok sinek, çukurdaki suyu sahiplendiğinden beri hiç yağmamış, yağmur olsun yağar güzel burası kafa dinlemelik gözü gibi bakmış her gün suya ne kadar eksildi o günün sabahı bulutlar inmiş aşağı erkenden göz gözü görmez sis pus tam kurt havası serinmiş ortalık sessiz sakin bir de görse etrafı bütün derken. Ne kadar gürültü bu, sanki gök gürültülü hava sis pus, uzaktaki ses yakınlaşmış ayak sesleri bu, bir görse etrafı kala kalmış taşın üstünde görülmüyor ki demiş burnumun bile ucu bırakmış bahtına kendini ne çıkarsa iyi talih bula bula bulur kurbağayım oradan geçmiş sürü ellerinle korudum sanmış bir an başını yaşamaya varmış bahtı sis kalktığında suya baktığında ne görsün su kalmamış içinde var ya da yok birkaç damlacık yaban öküzü sürüsü geçmiş oradan suyuna girmiş birinin ayağı içi gitmiş kurbağanın üzülme deme üzülmüş güneş açınca buhar olmuş çukurdaki birkaç su.